Değerli yarışsever dostlar, on bir Ağustos iki bin yirmi Salı günü Kocaeli tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayız. Çalışmamızı yaptık, tamamladık. Hazırız ve çıkan verilerimizi, istatistiklerimizi, rakamları sizlerle paylaşacağız. dokuz koşulu bir program ve e, yüksek ikramiyeli koşu, bir tane A üç koşu var malum. A klasman jokeyler de Kocaeli'de. Hadi dedik biz de bir Kocaeli bakalım. Hiç vakit kaybetmeden ilk ayakla başlayalım. Dördüncü koşudan itibaren başlayan ilk ayakta üç yaşlı İngiliz safkanlar şartlı dört, iki bin metre mesafede koşacaklar. Önceki senelerde de aynı koşuyu safkanlar koşmuşlar. on kez, on mu bakalım, üç, altı, dokuz, on iki kez koşmuşlar hatta. Ve bu on iki koşunun on ikisinde de altılı ganyan favorisi ilk dört safkanın dışına hiç çıkmadığını görüyoruz. Güzel bir haber. Yani diğer ayrıntılara bence hiç gerek bile yok. Hani hiç bakmadan ilk dört atı yaz geç. Fakat yine de diğer ayrıntılardan da bahsedelim. Handikap puan sıralaması ilk altının dışına hiç çıkmadığını görüyoruz. Son koşularında handikap on, on dört, on altı gibi koşuları koşup da gelenlerin kazandıklarını görüyoruz. Ee, genellikle tabelaya giren ya da işte tabelaya yakın ya da en kötü altıncılık elde eden safkanların, e, bu koşuda kazandıklarını görüyoruz. E, maiden olmayan safkanların yine kazandıklarını görüyoruz. Hani maiden henüz çıkamayan safkanların hiç kazanamadıklarını görüyoruz. E, bir de derece anlamında iki numaralı Bozdağ Bey isimli safkanın bin yedi yüz, düzeltiyorum, bin sekiz yüz, bin beş yüz ve bin dört yüz metre mesafede rakiplerine oranla daha iyi derecesinin olduğunu, aynı şekilde beş numaralı Captain of the Sea isimli safkanın bin dokuz yüz metre mesafede, e, rakiplerine oranla daha iyi derecesinin olduğunu ve yine altı numaralı Mavi Kılıç'ın rakiplerine oranla daha iyi derece yaptıklarını görüyoruz. Sonuç bir numaralı Ahmet Beyli on koşuda elli üç handikap puanına ulaşan ve burada en yüksek handikap puanla koşacak safkanın zaten bizim sürdürek favorimiz olduğu net belli. beş numaralı Captain of the Sea, o da yedi koşuda kırk yedi handikap puanına ulaşmış ve safkanın, e, bin dokuz yüz metre mesafede bir, iki, üç, dokuz, on ve on bir nolu safkanlardan iyi derecesi var. altı numaralı Mavi Kılıç isimli safkan Henüz dört koşusu olsa da e, dört koşuyu otuz dokuz handikap puanı sığdıran e, bir safkandan bahsediyoruz. Hani bizim Maiden, henüz Maiden'dan yeni çıkmış olması belki istatistikleri karşılamasa da zaten koşunun favorisi olacak. Ve safkanın üç, sekiz, dokuz, on, on bir nolu rakiplerinden de iyi derece yaptığını görüyoruz. Daha sonra iki numaralı Bozdağ Bey ve daha sonra da üç numaralı Eyvah Mehmet isimli safkanlarla bu ayağı çok rahatlıkla geçebileceğimizi düşünüyorum değerli dostlar. İkinci ayaktayız. dört ve yukarı İngilizler handikap on beş yamak iki koşusunda bin dört yüz metre mesafede koşacaklar. Ee, kesinlikle sürpriz bir koşu olduğunu düşünüyorum. Önceki senelerde evet koşulmuş ama sadece üç kez koşulmuş. Çok da anlamlı veriler yok. Onun için burada çok safkana şans veriyorum. Ee, şans vermediğim yedi, sekiz, dokuz ve on iki nolu safkanlar var. Onun haricinde safkanların tamamını neredeyse şans veriyorum ama hepsi demekte fayda olduğu kanaatindeyim. İmkanı olanlar hepsi diyebilirler. Şimdi üçüncü ayaktayız. üç yaşlı Arap safkanlar Maiden bin iki yüz metre kum pistte koşacaklar. Önceki senelerde koşulan on koşunun istatistiklerini çıkardım. Tam da e, bu Haziran ayının programının bir koşusu. Haziran ayında koşulan o koşularda on koşunun altısında yüzde altmış A G F ilk iki safkanın kazandığını görüyoruz. Onun haricinde iki kez A G F üçüncü ve dördüncü safkanlar kazanmışlar. İki kez de çok sürpriz bitmiş. Altılı Ganyan favorisi yedinci sıradaki dişi safkanlar bu koşuyu kazanmışlar değerli dostlar. Ee, işte bu cümleden olarak e, burada iki numaralı Karatu, Tamerinoğlu orijin dikkat çekiyor orijin anlamında. dört numaralı Son Parıltı, o da bu koşuyu kazanan, en çok kazanan Bilgin yavrusu. Ee, ikinci sırada şans veriyorum. dokuz numaralı Tumbul, Tumbul Flower, o da Özgün Han yavrusu. O da daha önce bu koşuyu kazanma başarısı gösteren bir e, babanın kanından geliyor. E, daha sonra üç numaralı Kızılçığ, altı numaralı Zıvarıklı ve koşunun büyük sürprizini yapma olasılığı bulunan sekiz numaralı Safkan'ı, e, sekiz numaralı Kızıl Yağız isimli, düzeltiyorum, Mutlu Tay isimli Safkan'la bu ayağa da geçebiliriz. Üçüncü ayaktayız. Düzeltiyorum. Dördüncü ayaktayız. Dört yaşlı Araplar Kartepe koşusu A üç bin yedi yüz kum pistte koşacaklar. Önceki senelerde de aynı koşuyu koşmuşlar.
A G F ilk dört arasında cereyan etmiş ve bu beş kez koşulan koşunun dördünde, düzeltiyorum gene, e, tamamında şartlı beş ya da grup üç koşarak gelenlerin kazandığını görüyoruz. E, benim burada tabii ki dikkatimi çeken beş numaralı Kapaklıcan ve altı numaralı Kardeşcan isimli safkanların e, Kocaeli kum pistinde e, birisinin altı kez koşup hiç geçilmediğini, diğerinin de beş kez koşup dört kez birincilik elde ettiğini görüyoruz. Ancak e, safkanlar Kocaeli'de evet belki iyi koşuyorlar ama ya sanki böyle başka şehirlerde, bakın mesela Kardeşcan son koşusunda İstanbul'da altıncılık yaptı ki koştuğu bu koşuda safkan bir altmış beş ganyana yüzde elli A G F ile koşmuştu. Ondan önce yine İzmir'de grup iki koşuda e, zaten dört safkanı koştu koşuda baş hükümdara geçilmişti. E, ama ondan önce seri birincilik var, iki tane arka arkaya. Birisi İzmir'de, birisi Kocaeli'de. Pek de güven vermiyorlar bu anlamda ama Kocaeli pistinde çok iyiler. E, rakipleri elbette ki yedi numaralı Megastar e, ki Megastar Kocaeli pistinde safkan ilk kez koşacak. Acaba ne yapacak? Merak konusu. Yani birisi Kocaeli pistinde çok iyi ama birisi Kocaeli pistinde ilk defa koşacak. İşte böyle olunca e, Haskaraca mutlaka yazılması gerektiğine inanıyorum. Daha sonra o kadar hatta Bestekar'ı da yazmakta fayda var. Dolayısıyla Ekürüler, Haskaraca, Megastar ve iki numaralı Bestekar'ı da mutlaka değerlendirmek gerektiğine inanıyorum. Çünkü e, değişik bir koşu ile değişik bir sonuçta sonuçlanabilir. Ama Kocaeli pistinde iyi koşuyor bunlar, şu ekürüleri tek atayım diyene de hiç de bir şey demem değerli dostlar. Geldik bankomuzun bulunduğu ayağa. Ee, bankomuz dört ve yukarı İngilizler beşinci ayakta şartlı beş bin beş yüz kum pistte koşacaklar. Şimdi önceki yıllara bir baktığımızda bizim ne faydamız var, ne fayda gösteriyor? Handikap puan sıralaması ilk üç ve yine aynı şekilde A G F ilk üçün dışına hiç çıkmamış bu koşu. Ve ilginçtir, son koşusunda illa kısa vade koşup gelenlerin bu koşuyu kazandığını görüyoruz. İşte bu tüm verilerin tamamını karşılayan tek safkan var. iki numaralı Sumalhan. Sadece safkanın kilosu, düzeltiyorum, kilosunda da bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ve özellikle çok dikkat çeken ise bu koşuyu dört, beş ve altı yaşındaki safkanların kazanmış olması e, çok bizi umutlandırıyor. Handikap puan sıralaması ilk üçe giren, A G F ilk üçe giren e, dört beş yaşındaki tek safkan Sümelhan banko tercih ediyorum.
Bakalım şansımıza bankomuz iyi koşacak mı? Sumelhan bu koşuyu kazanacak mı? Son ayaktayız. üç yaşlı İngilizler handikap on dört, bin sekiz yüz metre kum pistte koşacaklar. Altılı ganyan favorisi ilk altı atın şanslı olduğunu görüyoruz. Başka son koşusunda şartlı dört koşup gelenlerin şanslı olduğunu görüyoruz. Ee, ilginçtir. Keşke şartlı dört koşup gelen safkan bir tane var. dört numaralı favori safkan keşke erkek olaydı. Hep erkeklerin kazandığını görüyoruz. Sonuç itibarıyla bu koşuda ilk iki at, iki atı çok önde tutuyorum. Hatta kendi kuponumda belki de iki atı sadece yazacağım. altı numaralı Field Star ve dokuz numaralı Perikles, Perikles isimli safkanların ne kötü dereceleri olduğunu ne de üzerlerine çizeceğimiz bir soru işareti bulunduğunu görüyorum. Onun haricinde dört numaralı Smart Diamond tutmasam da dişi safkan ama şartlı dört koşarak geliyor. Özcan Yıldırım'la bir ihtimal kazanabilir mi? iki numaralı Erbabam, evet, dokuz numaralı Perikles'i geçemeyen safkan hem de ağır kiloyla acaba geçebilecek mi? Umarım geçemez ama yazacağız. beş numaralı Senior Deniz bu safkanda otuz altı handikap puanına iki koşuda ulaşmış olması elbette soru işaretleri, kaliteli bir safkan olduğunu gösteriyor. yüz altmış beş yüz altmış bir gün ara veren safkan iyi koşabilir. Ve son olarak yedi numaralı Jimmy Jib isimli safkan, o da e, son koşularında henüz maiden olmasına rağmen e, Field Star'ın hemen bir çok az arkasında ikincilik elde etmişti. altı dokuz çok önde, dört iki beş yedi şeklinde olabilir. Diyerek Kocaeli tahminlerimizi işte tamamladık, bitirdik, defteri kapattık. Ee, daha sonra hemen şablonumuzu paylaşalım. İşte Kocaeli birinci ayak bir beş altı iki üç, ikinci ayak bir üç altı dört on bir on beş iki, üçüncü ayak iki dört dokuz üç altı sekiz. Burada iki dört ve dokuz nolu safkanları bir adım diğerlerinden önde tuttuğumu beyan etmek isterim. Daha sonra ekürüler önde, Kocaeli'de başarılı oldukları için riskli tek tercih edilebilir. Rakipleri Mega, e, yedi numaralı Megastar, iki numaralı Bestekar ve dört numaralı Haskaraca olabilir. Bankomuz iki numaralı Sumelhan beşinci ayakta ve son ayakta altı numaralı Perikles ve dokuz numara, altı numaralı Field Star ve dokuz numaralı Perikles bir yana, daha sonra dört iki beş yedi şeklinde bir şablon oluşturdum. Kocaeli'de mutlu, güzel, neticeli, kazançlı bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.